Meltem yenge şak diye kırmızı kart göstermiş. Direkt kırmızı. Sarı bile yok. Şükrü.
Haluk abi bir süre seyircisiz oynayacakmış.
Peki neredeymiş şimdi Haluk abi?
Kimse bilmiyor Yakup. Kimse bilmiyor.
Yalnız arkadaşlar bu olup bitenden Kemal amcanın haberi yokmuş. Gelirse sakın çaktırmayın.
Sen hiç merak etme Yakup.
Çaktırmamak bizim işimiz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Kemal amca.
Aleykümselam Kemal amca.
Ne haber? Ha? İyi misiniz?
Gel buyur Kemal amca.
Ee, hoş bulduk.
Hoş geldin. Şimdi Kemal amcacığım, her şey insanlar için.
Ha.
Metin ol.
Ne olayım Hüseyin, anlamadım ya.
Metin ol Kemal amca. Takma kafana.
Ha takmam. Ne takmayayım kafama ya?
Yakup çay çek. Ya şimdi Kemal amcacığım bak, e, dünyada e, insanların istemediği, arzu etmediği şeyler olabilir. Yani olabilir.
Ya ne diyorsun Hüseyin sen? Ben bir şey anlamıyorum ya.
Yani Kemal amca, hani top tam doksana gidiyordur. Son anda bir faul saldır, direğe çarpar, dışarı çıkar. Onu diyor Hüseyin abi.
Şükrü kardeşim ne güzel anlattın be.
Anlatmak bizim işimiz abi. <laughs>
Ha tamam. Ha sağ ol Yakup.
Şimdi e, Haluk abi... Helal Yakup, helal kardeşim. Şimdi Haluk abinin yorumlarını biliyor.
Helal beyler, helal. Su için. Yani doksana şutu çeken Haluk abi.
Yavaş Neco, yavaş.
Kahve grip olmuş ya.
Sorma. Bir salgın bir salgın sağdan soldan geliyor.
Ortalıkta var ya.
Zaten bu durum herkesin başına gelebiliyor Şükrü.
Evet Kemal amca, son dönemlerde bu çok arttı.
Çok martlı. Yani aa, böbrek üstü bezlerden mi bahsediyorsun?
Ee, onun gibi bir durum işte. Hmm. Yıllarca yan yana omuz omuz olan böbreklerden biri yolunu ayırıyor.
Aa ya.
Bonservisim elimde diyor.
Yani bir insan tek böbrekle de yaşayabiliyor Kemal amca. Sorun etme, takma kafana, böyle işte gidiyor.
Takmam canım. Zaten doktor dedi ki en önemli şey moral. Onun için benim moralimi bozacak hiçbir şeye izin vermem.
Vur patlasın, çal oynasın Kemal amca.
Zaten onlar kendi hayatını yaşıyor, sen de kendi hayatını.
Kimler?
İkisi de kendi kafasına göre takılacak. Sonuçta kendi başlarının çaresine bakabilirler.
Böbrekler mi?
Böbrekler Kemal amca, böbrekler. Bu Hüseyin'le Şükrü safra kesesi olduğu için iyi bilirler böbrekleri. Tanıştırayım. Safra, bu da kesesi.
Gülme Neco.
E bana müsaade çocuklar. Yakup eline sağlık. Çay çok güzel olmuştu.
Afiyet olsun.
Dur be Kemal amca. Daha iki lafın belini kıramadık be.
Ön giriş yaptık ama ana konuya geçemedik Kemal amca. Orta sahada top çevirip durduk.
Sen bunlara bakma Kemal amca. Şimdi çok trafik vardır. Sen bir an önce yola çık.
E çocuklar Yakup doğru söylüyor ya. Şimdi trafik olur. Hadi ben kaçıyorum, görüşürüz tamam mı? Hoşça kalın.
Güle güle Kemal amca.
Hoşça kalın. Yakup hoşça kal.
Ne adamlarsınız be. Az kalsın her şeyi anlatıyordunuz adama. Adam zaten hasta.
Dedikodu yapma, çay yap Yakup. Bilmek onun da hakkı.
Abi, Kemal amcamı öyle dünyadan habersiz görünce şurama bir şey dokundu.
Sorma Şükrü bana da ya. Biz zaten hep duygusallığımızdan kaybediyoruz.
Zayıf noktamız bu abi.
Yok Hüseyin abi yok. Oraya da gelmemiş hiç Haluk abi.
Yapma ya. Ya nerede bu adam oğlum? Harbiden ben de merak etmeye başladım ha.
Ee, bence İstanbul dışına gitti abi. Meltem yengeye kızdı, bindi arabaya, bastı gaza, küçük bir yere gitti. Telefonunu da kapadı.
Oğlum bıraksanız adamı kafasını dinlesin biraz.
Ne bırakacağız be? Ne diyorsun sen? Seviyoruz biz adamı.
Bırakamazsanız yavaş yavaş azaltın o zaman. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.